One, two, three, four, five, six, seven, eight.
Merhaba arkadaşlar, ben Tunan ve bugün yeni serimiz olan ilginç uygulamaların ikinci videosuyla beraberiz. Bugün Mega Zoom Kamera diye bir uygulamayı test edeceğim. Google Play'den indirebilirsiniz arkadaşlar. Bu kameranın özelliği yakınlaştırıp uzaklaştırabiliyor. Yani kamerayı zoomlayabiliyor. Açalım arkadaşlar hemen. Şu an gördüğünüz gibi bir tane kağıtta bir şey yazıyor ama biz bu yazıyı göremiyoruz. Şimdi yakınlaştırıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu an Hilal Özdemir yazısı gözükebiliyor. Sol üst köşede olan artı ve eksilerden şu an yakınlaştırıyor mesela. Ama arkadaşlar çok yakınlaştırınca da netlik azalabiliyor arkadaşlar. Şimdi yine eski haline getireyim bir. Bak şu an netçe okunabiliyor. Şu an 1'e getireceğim. Gördüğünüz gibi daha zor okunuyor. Biraz uzaklaşayım hem de. Şu an hiçbir şey okunmuyor. Şöyle siyahlıklar gözüküyor sadece. Yaklaşıyoruz. Ve Hilal Özdemir yazısı gözüküyor arkadaşlar. Bu uygulamada böyle bir şeydi arkadaşlar. Hepinize iyi günler. Görüşürüz.